Sürekli Kemal abinin üstüne oynuyorlar. Babacığım bir köfte ısmarla da yiyelim. Babacığım bir köfte ısmarla da yiyelim. En sonunda Kemal abi dedi ki lanet olsun lan dedi. Tamam hepinize köfte ısmarlıyorum dedi. Ama dedi bir şartım var dedi. Orhan dedi evet Kemal'im dedi. Hesap dedi bin lira ve üstü gelirse ben veriyorum. Bin lira ve altı geliyorsa da sen veriyorsun Orhan dede dedi. Orhan Çağman da tamam evladım dedi. Hep beraber köfteciye gideceğiz. Biz normalde sekiz on kişi gidecektik. Hesabı katlayabilmek için Orhan dede devamlı gelmek istemeyenleri de çağırıyor. Köfteciye bir gittik otuz kişiyiz abi, kalabalık böyle. Getir oğlum götür oğlum. Abi bana bir porsiyon diyorsun. Hemen Orhan dede böyle yapıyor. Bir buçuk. Biri diyor ben tatlı yemem. Orhan dede iki tane. Hesabı katlamaya çalışıyor. Yedik içtik falan filan. Kemal abi dedi ki gülüm hesap dedi. Adam hesabı getirdi. Rahmetli Kemal abi böyle hesabı açtı. Buyur dedeciğim kesene bereket dedi. Nasıl ya falan yaptı Orhan dede. Bir açtık dokuz yüz doksan dokuz lira. Nasıl ya diyor. Evladım bunu bir götür bir bak bir daha hesaplayın dedi. Dünyanın şeyini yedik ya olacak iş değil diyor. Adam gitti yine uğraştılar. Efendim dokuz yüz doksan dokuz lira dedi tam. Ulan diyor size yazıklar olsun diyor. Lan bir tane ayran fazla içseniz hesap Kemal'e girecekti şimdi ben vereceğim parayı dedi. Bin lirayı aslanlar gibi ateşledi baba. Çıktık geldik gülmekten yerlere yatıyoruz. Orhan dedi herkes anlatıyor ulan bir lira yüzünden hesap bana girdi diye. Dedim Kemal abi vallahi şanslı adamsın ha. Bir lira yüzünden hesap dedim Orhan dedeye kaldı. Ne Orhan dedeye kaldı lan dedi. Ben önceden garson ayarladım. Gülüm hesap kaç lira gelirse gelsin dokuz yüz doksan dokuz lira yazacaksın. Kalanını ben zaten öderim. Böylece aslanlar gibi hesabı Orhan dedeye kitlemiş oldu.